Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda da kökün içerisinde ax artı b şeklinde bir ifade varsa bu integralleri nasıl alırız bundan bahsedeceğiz. Böyle bir ifade gördüğümüz zaman değişken değiştirme kuralları üzerinden gideceğimize eminiz. Ama birden fazla kök verirse o durumda ax artı b ifadesini eşittir t üzeri p dönüşümü yapılır. Buradaki p de köklerin ortak katı olması gerekiyor. Örnek birde daha iyi anlaşılır. Küp kökün içerisinde x eksi bir ve karekökün içerisinde x eksi bir gördüğünüz bir belirsiz integral sorusu var. O zaman burada siz x eksi bir ifadesine t üzeri altı dönüşümü yapmanız lazım. Çünkü karekökte burada gizli iki vardır. üç ve ikinin ortak katından altıyı yazdınız. Her iki tarafın türevini aldığınız zaman x eksi birin türevinden bir gelecek, dx'i yazdınız. Bu da eşittir altı t üzeri beş dt. Sonra getirip bunları integralde yerine yazıp yeni eşitini bulursak. X eksi bir yerine t üzeri altı yazıyorum. Şöyle açık bir şekilde yazayım. Bir dahakilerde biraz daha hızlı hareket ederiz. Karekök içerisinde t üzeri altı. Dx gördüğüm yere de altı t üzeri beş dt yazıyorum. Bu da eşittir. İntegral. Şuradan sadeleştirmeyi yaptığınız zaman t kare kalır. Hatırlarsanız x üzeri m'in n'inci dereceden kökünde x üzeri m bölü n olarak yazabiliyorduk. altı bölü üçten burada t kareyi elde edebilirsiniz. Artı bir bölü burada gizli iki olduğu için de buradan t küp yazdınız. Çarpı altı t üzeri beş dt. altıyı başa attım. Buradan t üzeri beş ve t küp sadeleştirdim. Şurada sadece t kare kaldı. İntegral t kare ile t kareyi çarparsam t üzeri dört artı bir ile çarparsam t kare, sonra sonuna bir de ne ekliyorum arkadaşlar? Dt. Bu durumda integral alma kurallarından t'nin beşinci kuvveti bölü beş artı t'nin üçüncü kuvveti bölü üç artı c integralin sonucudur. Ama tabii ki t gördüğüm yerlere benim x'li karşılığını yazmam gerekiyor. Bunun için de burada her iki tarafın bir bölü altıncı kuvvetini alırsam x eksi birin bir bölü altıncı kuvveti eşittir t'nin kendisine. O zaman integralin tam karşılığı olarak x eksi birin bir bölü altıyı beş ile çarparsak şurada beş bölü altı olacaktır. Alt tarafta beş geldi. Artı x eksi birde bir bölü altıyı üç ile çarparsak şurada bir bölü iki kalacaktır. Alt tarafta üç var. Artı c olarak yazabiliriz. Üzeri bir bölü ikiden dolayı bunu köklü yazarsınız. Diğerlerini de kök içerisinde yazarsınız. Artık bu tarz düzenlemeleri size bırakıyorum. Biz integralin x'e bağlı olarak karşılığını bulmuş olduk. Örnek ikide de aşağıda da yukarıda da küp köklü bir ifade var ve bu belirsiz integrali hesaplayınız diye soruyor. O zaman ben burada x dediğim ifadeye t'nin üçüncü kuvveti demem lazım. Ya da burada direktmen küp kök x eşittir t dedikten sonra her iki tarafın üçüncü kuvvetini alıp x eşittir t küp de diyebilirsiniz. Oradaki pratiklik tamamen size kalmış. Burada her iki tarafın türevini aldığınız zaman dx ifadesi üç tane t kare dt'ye karşılık gelir. Ve bunları integralde yerine yazarsanız t bölü t eksi bir çarpı üç tane t kare dt.
Bu ifadeyi de üçü başa atarak yazdığımız zaman t'nin küpü bölü t eksi bir dt olarak yazabilirim. Burada ya polinom bölmesi yapabilirsiniz ya da şuraya eksi bir artı bir eklediğiniz zaman daha güzel bir sonuç geldiğini görebilirsiniz. üç parantezinde integral içerisinde t küp eksi bir artı bir bölü t eksi bir dt yazarsam eğer, bu ifade eşittir üç parantezinde integral t'nin küpü eksi bir bölü t eksi bir dt artı integral bir bölü t eksi bir dt olarak da yazılabilir. Daha sonra bu t küp eksi birin küpüdür aslında. Yani ben bunu t eksi bir ortak parantezinde t'nin karesi artı t artı bir olarak yazabilirim. Bu durumda t eksi birler birbirini götürürse şurada üç parantezinde integral t'nin karesi artı t artı bir dt olarak da yazabiliriz. Artı şimdilik integrali hesaplamadan bir bölü t eksi bir dt yazalım. O zaman bu integralin sonucu üç çarpı t'nin karesinden t küp bölü üç gelecek. Artı t'den de t kare bölü iki artı birden buraya t yazılacak. bir bölü t eksi bir ifadesi de direktmen ln t eksi bire karşılık gelir. Artı c yazdığımızda böylece integrali almış oluruz. Bundan sonra geriye sadece t'nin x karşılığını yazmak gerekiyor. Şurada yazmış olduğumuz gibi t küp kök x'e eşit ya da t eşittir x üzeri bir bölü üç de diyebilirsiniz. Bu sonuçta t gördüğünüz yerlere küp kök x ya da x üzeri bir bölü üç yazarsanız integralin net karşılığını da elde etmiş olursunuz. Örnek üçte burada verilen karmaşık ifadenin integralini hesaplayınız diye soruyor. Burada öncelikle şunu belirtelim. üç yerine dört olması gerekiyor. Öteki türlü soru bayağı bir zorlaşır. Çözülemez diyemeyiz ama çok zor hale gelebilir. Eğer föyde düzeltmediysek siz düzeltirsiniz. Hepsinin içerisinde x artı bir olduğu için x artı biri ele aldım. Sonra t'nin kaçıncı kuvvetini yazacağım. Burada iki var, üç var, dört var, altı var. Bunların ortak katından dolayı t üzeri on iki yazmak mantıklı. O zaman her iki tarafın türevini aldığınız zaman dx ifadesi on iki çarpı t üzeri on bir dt'ye karşılık geldi. Sonra integrali oluşturduğunuz zaman t üzeri on iki bölü ikiden t üzeri altı kaldı. on iki bölü üçten t üzeri dört bölü on iki bölü dörtten t'nin küpü artı on iki bölü altıdan da t'nin karesi. Dx gördüğüm yere de on iki çarpı t üzeri on bir dt yazıyorum. Bu ifade eşittir. on ikiyi yazdım çarpı integral. Yukarıyı t üzeri dört ortak parantezinde t kare eksi bir olarak yazabilirim. Alt tarafta ise t kare ortak parantezinde t artı bir yazabilirim. Ve t üzeri on biri de sonuna ekliyorum. Buradan t üzeri dört ve t kare sadeleşti. T kare kaldı. iki kare farkından da bunu t eksi bir çarpı t artı bir olarak yazabilirim. Dolayısıyla t artı birler de gitti. Eşittir on iki çarpı integral t kare ile t üzeri on biri çarptığınızı düşünün. T üzeri on üç olur. Burada da sadece t eksi bir ifadesi kaldı. Onu da yazdım. Sonuna dt ekledim. Eşittir on iki çarpı integral t'nin on dördüncü kuvveti eksi t'nin on üçüncü kuvveti dt olarak yazılabilir. Bu da eşittir on iki ortak parantezinde t üzeri on dördün integrali t üzeri on beş bölü on beş olarak yazılır. Eksi diğeri de t üzeri on dört bölü on dört artı c diyebiliriz. İntegrali aldık ama t gördüğümüz yere x'li bir ifade yazmam gerekiyor. Şurada görmüş olduğunuz gibi x artı biri t üzeri on ikiye eşitlemiştik. O zaman ben her iki tarafın bir bölü on ikinci kuvvetini alırsam x artı birin bir bölü on ikinci kuvveti t'ye karşılık gelecektir. Bu durumda on iki çarpı t'nin x artı bir ifadesinin on beş bölü on ikinci kuvveti olacaktır. Bölü on beş. Eksi on iki çarpanını gene unutmadan x artı birin bir bölü on iki ile on dördü çarptığınız zaman on dört bölü on iki yazabilirsiniz. Bölü on dört artı c deyip integralin sonucunu elde edebiliriz. Daha sonra çarpmaları sadeleştirme ve bunları kök içerisinde yazma durumlarını size bırakıyorum. Son örneğimizde de integral kök x artı bir bölü x dx belirsiz integralini hesaplayınız diyor. Burada aslında bir kök x görüyorsunuz, bir de x üzeri bir görüyorsunuz. Bu durumda x dediğim ifadeye benim t kare dönüşümü yapmam lazım veya direktmen kök x eşittir t demem gerekiyor. Buradan her iki tarafın türevini alırsanız da dx ifadesi iki t dt'ye karşılık gelir. İntegrali buna göre yazdığınızda integral kök x dediğiniz ifade t'ye karşılık geliyor diye söylemiştik. Artı bir bölü alt taraftaki ifade ise t kareye karşılık gelecektir. Çarpı dx'in yerine de iki t dt yazıyorum. Bu da eşittir. ikiyi başa attım. T ifadesi t kare ile sadeleşti. İntegral t artı bir bölü t kaldı. Sonunda da dt var. Bu da eşittir. iki parantezinde integral t'yi t'ye böldüğüm zaman bir gelecektir. Artı burada da bir bölü t kalacaktır. Sonunda dt. Bu da eşittir. iki parantezinde birin integralinden t gelecek. bir bölü t'nin integralinden ise ln t gelecektir. Artı c dedim. T dediğimiz ifadenin de kök x'e karşılık geldiğini söylemiştik. Yani buradan iki tane kök x artı ln mutlak içerisinde kök x artı c diyebiliriz. Şurada ikiyi açarken tabii ki ln'in katsayısı olarak yazmayı unutmayalım. Burada kök x olduğu için mutlak değeri yazmanıza gerek kalmayacak. Zaten köklü ifade kesinlikle pozitiftir. Yani burada iki tane ln kök x de yazsanız yanlış bir şey yazmış olmazsınız.